DiziHome kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Yasak Elma yeni bölümünde neler olacak? Geçen sezon fırtınalar estiren, piyasasına senaryo dersi veren Yasak Elma'dan eser kalmadı desek yeri. İzlediğimiz sahnelerin gerçek mi yoksa bir rüya mı olduğunu anlayamadığımız, el değiştiren senaryonun nasıl saçmaladığını şaşırarak izlediğimiz dizide artık öngörü yapmakta bir hayli zor. Çünkü mantığın ve gerçekliğin tamamen yok sayıldığı, izleyiciyi daha fazla nasıl oyalarız da diziyi uzatabilir hesaplarının yapıldığı noktalara gelmiş bulunuyoruz. Fazla uzatmadan karınca kararınca gelelim yeni bölüm öngörüsüne. Hasan Ali oğlu Çağatay'ı yanında tutabilmek için aldığı riskli kararlar başta Şahika olmak üzere herkesi rahatsız etmeye başladı. Şahika'yı doldurup Hasan Ali'yi öldürtmeyi planlayan ve akabinde Şahika'yı yolundan kaldırmak isteyen Ender biraz da beklemek zorunda kalacak. Hasan Ali'nin hiçbir yere gitme niyeti yok. Ömer'in de farkında olmadan entrika ağına düşmesi diziyi biraz hareketlendirirken Hasan Ali'nin bu konuda nasıl bir tavır alacağı merak konusu. Ender'in Şahika'yı kıskanması sonucunda birçok kişinin canı aynı anda yanacak. Fakat Şahika da Ender de amaçlarına tam olarak ulaşamayacak. Yıldız ve Çağatay ilişkisi düzelip yeni heyecanlar sarmışken Hasan Ali'nin Çağatay'ı şirketin başına geçirmek istemesi birçok kişide rahatsızlık yaratacak ve Çağatay yeni hedef haline gelecek. Dizimizin son durumu hakkında neler düşünüyorsunuz? Bize yazın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.